Hayatımız zindan oldu oğlum pandemi süresi geldikten beri. Millet zorda kaldı biliyorsunuz. Millet iş yapamadı. Herkesi etkiledi bu her şeyi. Mani madde her şeyi etkiledi oğlum bu. Millet
Peki vatandaşlara neler tavsiye edersiniz bu normalleşmeyle alakalı? Ne gibi önlemler alsınlar?
ne gibi? Bu hastalık azaldı deyin boş vermesinler. Bu maskeleri taksınlar kesinlikle. Herkes temiz kendine sakınsın oğlum.
Normalleşme süreciyle alakalı biraz erken verilmiş bir karar gibi geliyor bana. Çünkü tamam, insanların çalışması gerekiyor, iş yerlerine gelmesi gerekiyor, evet. İnsanların para kazanması gerekiyor, evet. Ama erken verilmiş bir karar olduğunu düşünüyorum. Yani mutasyonları görüyorsunuz, Rusya'da vesairede mutasyonlar devam ediyor. Türkiye'ye gelip gelmeyeceği malum değil. Erken bir karar olduğunu düşünüyorum. Birazcık daha bekletilebilirdi. Aşılanma bittikten sonra en azından düşünülebilirdi. Bu açılmayı, normalleşmeyi bir fırsat olarak görmemelerini istiyorum sadece. Devam edelim, birbirimize mesafeli durmaya, korumaya devam edelim. Bu bize bir rahatlık olmasın. Aa, virüs geçti gibi düşünmeyelim. Virüs hala devam ediyor. Sadece biz normalleşiyoruz yavaş yavaş.
Bence iyi. Bir zamandan sonra zaten illaki bitmesi gerekiyordu bu. İlerlediğimizi düşünüyorum. Bir zaman sonra yani herkes zaten sıkılmıştı evde durmaktan, bu yasaklardan falan. Bence iyi oldu yani. Ne kadar normalleşmiş olsak da yine de yani kurallara ellerinden geldiği kadar uymaları lazım. Kapalı alanlarda ya da kalabalık alanlarda maskelerini takmalarına özen göstermeleri lazım.
Normal işte kardeşim, yani hayat, pandemi bitti artık, herkes dışarı çıktı. Sokaklar zaten yine maskeler takılıyor, onlar Allah'a şükür sıkıntı yok. Ama eski düzenler döndü. Samsun artık kendine geldi. Yani böyle diyeyim artık. Yani eski Samsun artık kendi kendine geri geldi. Yani bunu diyelim. İnsanlara yine eskisi gibi yine maskemizi takalım. Sosyal mesafemizi yine koruyalım. Birlikte olalım. Ama çok da yakın olmayalım. Yine hani dediğim gibi sistemimiz geri döndü ama çok da abartmaya da gerek yok yani.
Bence normalleşme zaten başından beri normaldik. Hiç normalleşme diye bir şey olmadı yani hep zaten ama inşallah iyi olur. İnsanlar iyi bir noktaya gelebilirler. Maskesiz gezmesinler.
Bu normalleşmeyi ben iyi buluyorum. Çünkü insanların sosyalleşmeye ihtiyacı var. Herkes evde bunaldı yani. Biz de dahi. Yani bunun bir aşılması gerekiyor.